Değerli vekilimiz Akıncılar Belediye Başkanı Sayın Mevlüt Albayrak da şu anda aramıza teşrif ettiler. Değerli milletvekilimiz Ali Turan, Akıncılar Belediye Başkanımız Mevlüt Albayrak, kendilerine buradan hoş geldiniz diyorum.
Bayram abi.
Suşehri Belediye Başkanımız da Sedat Sert şu anda aramızda.
Hoş geldiniz.
Başkanlarım hoş geldiniz.
Siz oturun, siz oturun, siz oturun. Ben şöyle ayakta kalacağım. Tamam geldim. Alaaddin abi otur. Vekilim hazır mıyız?
Nereden arıyorsun? Ne, kim dedi?
Çok duy, Duyuru Medya, SkyTürk.
Ha tamam, buyur.
Ayrıyeten aramızda bulunan Akıncılar Dernek Yönetimine de
Efendim yine Sivas Milletvekilimizden Ali Turan var yanımızda. Sayın Vekilim, alana hoş geldiniz ilk önce neler söyleyeceksiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben e, hem seçildikten sonra bütün e, hemşerilerimizin iyi gününde de kötü gününde de yanlarında olmaya çalıştım. Bugün de o günlerden birisi, iyi günleri. Bugün bu e, piknik alanlarında hemşerilerimizin piknikleri var, şölenleri var, faaliyetleri var. Bu faaliyetlerini yalnız bırakmamak adına e, yani gücümüzün yettiği kadar bugün yirmi beş civarında bir piknik var hemşerilerimizin programı aldığımız. E, yaklaşık yirmisini ziyaret ettik.
Maşallah hepsine katıldınız.
Şimdi beş tane daha var, yetişeceğiz inşallah.
Beş tane daha var, yetişirsiniz.
Yukarıda tabii Suşehri Derneği'nin de var. Suşehri Derneği'ninki biraz daha böyle geniş kapsamlı, e, kalıp katılım da çok fazlaydı. Oraya katıldık. Sayın Milli Savunma Bakanımız da oraya katıldı. Onu yolculadık. Şimdi de burada Kılıçköy'ün e, piknik programına katılıyoruz. Hemşerilerimizle böyle programlar olduğu zamanlarda bir araya gelmeye çalışıyoruz. E, hasret gideriyoruz. Problemleri konuşuyoruz. E, çözümü konusunda neler yapabiliriz onları konuşuyoruz. Zaten onların sıkıntıları, problemleri olduğu zaman her zaman benim e, beni buluyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki S T K'lara tam destek var mı Sayın Vekilim?
Tabii tabii tabii. Sivil toplum örgütlerinin çok büyük önemi var. Dolayısıyla da bu sivil toplum örgütleri olmasa zaten bu on beş milyonluk şehirde e, işte sadece burayı baz alırsak Kılıçköy'ü, burada nüfusu en fazla olsa bin nüfusu vardır. O bin kişi bu on beş milyonun içerisinde kaybolur. Sivil toplum örgütleri nedeniyle e, bu e, birliktelikler oluşuyor. Mesela ben yıllarca e, oturduğum semtte e, Cenazeler gördüm, düğünler gördüm, birliktelik gördüm. Hele öyle ki Etiler'de oturuyordum ben. Ee, orada otururken yanımızda bir komşu vefat etmişti. Evden cenazeyi üç kişi çıkardı. Bir de birisi binanın kapıcısı. Oturduğu evin fiyatı iki milyon dolarlık bir evde oturuyordu. Cenazeyi dışarı çıkaramadılar. Onun ertesi gün bizim köyün en fakir insanı vefat etti. Bu sivil toplum örgütü münasebetiyle, bu sivil toplum örgütlerinin önemi çok büyük. Bizim köyün en fakir insanı öldü. beş bin kişi yürüdü. beş bin kişi onu omuzlarda götürdü.
Yıldırım Düğün Salonu sahibi Sayın Cemal Yıldırım da şu anda aramıza teşrif ettiler.
Yani bu sivil toplum örgütlerine tabii ki bizim mutlaka destek olmamız gerekiyor.
Bizleri onurlandırdığınız için sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Bu önemine binaen bu olayı anlattım. Yoksa sivil toplum örgütleri olmasa bu zaten iletişim çağındayız.
Tapanlı Köyü yönetiminden aramızda Davul Kılıç da bulunmakta.
E, mesajlarla, e, efendim e, maillerle, telefonlarla mutlaka herkes birbirine bir anda ulaşıyor.
Ona da ayrıyeten hoş geldiniz diyoruz.
Ve bakın burada e, Kılıç Köyü'nden sadece en az bin bin beş yüz kişi burada var. Suşehri'ninkinde yirmi beş bin kişi var. Suşehri Derneği'nkinde yirmi beş bin kişi bir araya toplamak çok önemli bir şey. Yani e, sizin kimliğiniz, kişiliğiniz, oradaki fonksiyonunuz ne olursa olsun bir insanın böyle bir ormanlık alana, yolu bile bilinmiyor. Böyle bir yere yirmi beş bin otuz bin kişiyi toplamak çok kolay bir şey değil.
Sayın Edip Cengiz de aramızda.
Bunu da, bunu da S T K'lar.
Kendisine huzurlarınıza hoş geldiniz diyoruz.
Tabii S T K'ların önemine binaen bunu söylüyorum. E, sivil toplum örgütleri çok büyük önem arz ediyor. Görevlerini de en iyi şekilde ifa ediyorlar. Dediğim gibi yani cenaze olduğu zaman da bunu en iyi şekilde ifa ediyorlar. Böyle eğlence olduğu zaman da. Sonra e, tabii bu köylerde e, bizim e, herkesin durumu iyi değil.
Sayın Muammer Turan da şu anda aramıza teşrif ettiler. Kendilerine de hoş geldiniz diyoruz.
İyi olmayanlar da var. Ama iyi olanların e, kötü olanlar, durumu iyi olmayanlara da yardımcı olması da gündeme geliyor. Okuyamayan gençlerimizi okutuyoruz. İhtiyacı olan insanların ihtiyaçları gideriliyor. Yani Sosyal Kültürel Dayanışma Derneği deniyor. İsmine uygun hareketler de yapıyorlar.
Sayın Vekilim, bizim elimizde bir kaset var.
Şu anda e, organizasyonumuza katılan Sayın İlhan Birinci Bey de aramıza katıldı.
<clears throat> Biz tüm Sivaslıları gezerek geldik. Ve herkes, herkese, vekilinden bakanına kadar herkes teşekkür ediyor. Fakat bir işsizlik söz konusu gençlerimizde. Bunu dile getirdiler. Bunu S T K'lar yoluyla nasıl aşabiliriz? S T K'ların buradaki yaptırımları ne olabilir? Veya sizin yaptırımlarınız ne olabilir Sayın Vekilim?
Şimdi bizim yaptırımımız değil.
Kısaca.
Biraz önce yukarıda hem bakanımız hem de biz de e, çok geniş kapsamlı konuştuk, söyledik. Şimdi aslında e, tersinden bakarsanız işsizlik yok. E, işsizlik niye yoktur? Sivas'ta bizim e, organize sanayide on yıl önce otuz altı tane fabrikamız vardı. Bugün yüz otuz altı fabrikamız var. on yıl önce altı milyon dolar ihracat yapıyorduk Sivas'ta. Ben Sivas açısından söylüyorum. Bugün iki yüz milyon dolar ihracat yapıyoruz Sivas'ta. Sivas'taki bütün fabrikaların, yüz otuz altı fabrikanın yüz otuz altısında kapısında işçi aranıyor diye yazılıyor.
Eleman aranıyor diyor ve eleman bulunamıyor. Sivas'taki şu anda bir tane fabrikamız,
Ben İstanbul genelleme için sormuştum.
İstanbul'u da söyleyeceğim bir dakika şimdi. Ben Sivas milletvekiliyim, Sivas'ı bir söyleyeyim.
Ben alışkınım vekilim.
Evet. Şimdi Sivas'taki fabrikanın tekstil fabrikası orada işçi bulamadığı için şimdi Diyarbakır'a gidiyor. Fabrikayı söküp Diyarbakır'a götürecek, işçi bulamıyor. Bütün fabrikaların kapısında eleman aranıyor diye yazıyor. Ama bize iş için gelenlerin tamamı da devlet dairesinde çalışayım diye geliyor. Çünkü orada rahat edecek, orada yatacak, orada çalışmayacak. Cumartesi yok, pazar yok, sabah sekiz buçukta dokuzda gidecek. Öğlen bir saat ara verecek, yatacak orada. Yatmak için yer arıyor, iş aramıyor. Ya gidiyorum kahveye, işsizim ne olacak, işsizlik var diyor. Adam ne iş yaparsın? Her iş yaparım diyor. E peki kardeşim diyorum, her iş yaparsan madem e, hem de asgari ücrete de razıyım diyor. Diyorum ki asgari ücretle geçinemezsin. Ne yapmam lazım dedi. E, fazla paraya çalışma. E, o zaman iş bul var diyorum. Bizim köye çoban lazım diyorum. bin beş yüz lira maaş. Yemen içmen bizim köye ait. Sigortan da var, gelir misin? Ya çobanlık mı yapacağım diyor. Peki bizim köyde arkadaşımızın kamyonu var. Taşıyıcı, taşımacılık yapıyor. Gel kamyonda çalış. bin beş yüz lira maaş. Sigortan da var. Öğlen yemeğin de var. Ben bu yaştan sonra gidip yani genci de söylüyor, yaşlısı da söylüyor. Kamyon şoförlüğü mü yapacağım? Ya demir doğramada çalışır mısın? Yok, onda mı çalışacağım? Ama her iş yaparım diyorsun. E, peki e, pimapen doğramada çalışır mısın? Yok. E, tekstilde çalışır mısın? Yok. E, bir tanesini de söyledim. E, bizim şirkete ortak olur musun dedim.
Ya da vekil yapalım.
Ben dedi, benimle dalga mı geçiyor? Kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben sana on tane iş söyledim. Her işi yaparım diyorsun. on tane iş söyledim, hiçbirini kabul etmiyorsun. Ben diyor devlet dairesinde iş arıyorum diyor. Yatmak için iş arıyorum, yani çalışmak için değil. Bir de işsizlik diye bir şey yoktur. Hepimiz bu memlekete gelirken hepimiz işsiz geldik. Zaten iş için geldik. Eğer işimiz olsaydı, Alaaddin abi bir iş adamı. Eğer köyde işi olsaydı, eğer durumu iyi olsaydı zaten kalkıp gelmezdi. Bugün Ankara'nın en büyük müteahhitlerinden birisi Alaaddin abi. Suşehir'in Ankara Dernek Başkanı. Şimdi bu ihtiyacından bina, ihtiyacına binaen kalktı, köyünü, vatanını terk etti geldi. Dolayısıyla da e, hiçbirimiz bu memlekete veya memleketimizden e, kul, fil dişi kulelerde yaşamak için gelmedik. İş için geldik, aş için geldik, çocuklarımızı iyi bir okulda okutmak için geldik. Ama geldiğimiz zaman da benim bir defa e, milletvekili oluncaya kadar çalışma saatim yirmi saatti. Hala da yine e, yani e, bu en azı.
Bunun için ama kahveye gidiyorum, vatandaş işsiz, işsizim diyor. İşsizim diyen adamın önünde bu uzunluk sigara var. Kaç para sigara diyorum? İşte sekiz lira, dokuz lira, yedi lira, on lira neyse. Ya ben iki gün üst üste o sigara yap, o on lirayı verip alamam. İş adamıyım, sanayiciyim aynı zamanda. Sadece ben siyasetçi değilim. Ama ben iki gün üst üste on liradan yirmi lira verip iki tane sigara alamam. Almam yani, günah yani. Sağlığıma zararlı olduğu için de değil ha. Parasını verip alamam. Yani onunla on liraya bir insanın karnı doyar. Onun için yani bunu onun için söylüyorum. Ee, çok işsizlik yoktur bu memlekette. Ya bir iş beğenmemek var bu memlekette. Dolayısıyla da e, o konuda da mesela Sivas'ta şey açtık. E, çağrı merkezi açtık. Biraz önce Sayın Bakanım da orada söyledi. Çağrı merkezinde bile işi beğenmiyor. Yani e, ben diyor oturarak çalışma varsa gelirim. Bekçilik yapar mısın? Yok. Efendim burada temizlik işi yapar mısın? Yok. Ne mezunusun? İlkokul mezunuyum. E kardeşim sen bunu yapamazsın diyorum. Diyor ki ben de konuşacağım, o da konuşacak diyor. Konuşma işi değil mi? Ben yaparım diyor. Üniversite mezunu diye onun benden ne farkı var diyor. Yani o boşuna okumuş diyor demek istiyor.
Anladım. Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Son bir, bir mesaj bu konuyla alakalı. Fazla siyasete girmek istemiyorum. Yeri de değil daha doğrusu. Gençlerimize, Türkiye Cumhuriyeti tüm gençliğine, vatandaşına bir devlet büyüğümüz olaraktan şu günlerde nasıl bir mesaj gönderiyorsunuz? Gönderirsiniz?
Yani tabii Türkiye çok önemli süreçlerden geçti. Bizim e, Türkiye'de biz siyaset yapmak adına söylemiyorum. Bizim başımızda bir terör belası vardı. Buna rağmen on yıl içerisinde Türkiye çok büyük bir değişim yaşıyor. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili, her tarafı düşmanlarla çevrili bir ülkeydi. Türkiye gündemi dışarıdan belirlenen bir ülkeydi. Ama şimdi Türkiye dünyaya gündem belirleyen bir ülke. Ben şimdi arkadaşlarımıza da şu örneği veriyorum. Bugün dünyanın birçok ismi dahi duyulmamış ülkesi bizim memleketimize e, vize uyguluyordu. Ama bugün Türk dünyada seksen ülkeden vize kalktı. Vizeler kalktı. Buradan Sivas'a gider gibi çantanı alıyorsun, seksen tane ülkeye rahatlıkla gidebiliyorsun. Ve gittiğin zaman da Türk'üm dediğin zaman saygı duyuluyor. E, biz şimdi gündemi belirlenen bir ülke olmaktan çıktık hamdolsun. Neye rağmen? Teröre rağmen. Yokluğa rağmen. Yani e, hani üç sente muhtaç olunmuş bir ülke deniyordu ya. Gerçekten üç sente muhtaç olmuş bir ülkeydik. Dün biz Sivas'ta, ben Sivas'ta olduğum için siz de burada Sivas'tanın pikniğindesiniz. Dün Sivas'a Milli Savunma Bakanımızla, Spor Bakanımızla gittik. Dünkü attığımız temellerin iki yılda yapılacak e, oradaki işlerin maliyeti üç yüz trilyon sadece Sivas'a.
Takip ediyoruz.
üç yüz trilyon, şimdiki parayla üç yüz milyon ama eski parayla üç yüz trilyon. Şimdi ama bir düşünün ki on yıl önce I M F kapılarında üç yüz trilyon alabilmek için bizim bakanlarımız, devlet yetkililerimiz I M F'in kapısında el pençe divan duruyordu. Şimdi I M F'e borcumuz vardı. I M F sadece para vermiyordu, bize emir de veriyordu. İşçine şu kadar zam vereceksin, memuruna şu kadar zam vereceksin, köylüye şu kadar yardım edeceksin. Efendim tahılı şunla alacaksın, buna, onu da bize verir. Emir de verir. Parayı veren zaten emir de verir. Şimdi biz ülke olarak, yani son olarak e, ülke olarak geldiğimiz nokta şu. Bugün I M F'ten ne para alıyoruz ne de emir alıyoruz. Ama I M F'in parasını ödedik.
Sayın İnce, Sayın İnce öyle konuşmuyor. Sayın Vekilim. Sayın İnce'nin bir tezi var.
Ama bakın I M F'in parasını ödemişiz, borcunu vermişiz. Şimdi I M F'in yetkilileri bizim kapıdan gitmiyorlar. Hayır, para verin diyor bize, beş milyar dolar. Dünyada itibarımız kalmadı diyor. Bize para verin, itibarımızı koruyalım diyor. Kredi verin, itibarımı. Ha biz de dedik ki siz zamanında bizimle nasıl pazarlık edip bizimle bize en yüksek faizle borç verdiyseniz, bize ne dikta ettiyseniz biz de şimdi onları size dikta etmiyoruz ama ihtiyacı olan insanların ihtiyacını giderin diye alın, biz size para vereceğiz ama şartlarımıza da uyun. Onun için ülke insanımıza şunu söylemek istiyorum. Ee, bilsinler ki emanetleri ehil ellerde. Yani onlardan aldığımız emaneti asla art niyetli bir şekilde kullanmıyoruz. Kullanmayacağız da. İşte biraz önce de söylediğim gibi on yılda bu gelinen nokta teröre rağmen beş yüz milyar dolar teröre biz kaynak aktarmışız. Ama bugün yaklaşık yüz yirmi gündür Türkiye'de artık şehit cenazesi gelmiyor. Analar ağlamıyor, ocaklara ateş düşmüyor. Hiçbir baba, hiçbir anne çocuğunu askere göndermek istemiyordu. Ama bugün o askerlerin terörist kovaladığı dağlarda, yaylalarda şimdi turistler geziyor. Onun için e, ülke insanımız rahat olsun. İnşallah bu terör de bittiği zaman biz Türkiye bugüne kadar ya bir sürü yapılamayanları yaptık, çözülemeyen problemleri çözdük. Şunu söyleyebilirsiniz. Tamamını çözdünüz mü? Tamamını çözmedik ama çoğunu çözdük. İnşallah bugüne kadar bu teröre aktardığımız paraları eğer tekrar yatırıma döndürürsek Türkiye şaha kalkacak. Artık biraz önce Sayın Bakanımız da söyledi, ben de söylüyorum. Bize diyorlar ki ya Sivas göç veriyor. E işte Sivas gibi iller göç veriyor. Biz de diyoruz ki göçü veriyorsa İstanbul'a veriyor, Ankara'ya veriyor, İzmir'e veriyor. Ama bundan otuz yıl, kırk yıl önce biz Türkiye olarak göçü Avrupa'ya veriyorduk.
İsmi duyulmamış ülkelere biz buradan göç veriyorduk. Göç verirken de o insanlarımız oraya giderken insanlarımızın ağzını açıp dişine bakıyorlardı. Ayağını soyup tırnaklarına bakıyorlardı. Bu insan çok affedersiniz hayvan muamelesi görüyordu. Bazısını itiyordu. Sen yaramazsın, sen git diyordu. Ve işine yarayanları alıp memlekete götürüp hizmetçilik, hizmetçilik yaptırıyordu. Çöp toplattırıyordu. Fabrikasında çalıştırıyordu. Şimdi o bizim ülke insanımızın yurt dışına giden ülkelerin çoğundan Türkiye'ye şimdi Yunanistan'da dahil olmak üzere Yunanistan'dan, Almanya'dan, e, Avrupa'nın birçok ülkesinden, dünyanın birçok yerinden, işte doğusundan, batısından Türkiye'ye şimdi insanlar çalışmak için geliyor.
Evet.
İş için geliyor. Hatta gazetelerde de okudum, Japon kadınlar da para yatırım yapmaya geliyorlar.
Sayın Obama'nın dediği gibi on sene önceki bir hasta Türkiye ayağa kalktı. Sayın Obama da bunu bahsetti.
Bunu zaten o biliyorsunuz Başbakanımıza e, o şeyde Amerika'da e, yapılan o karşılama dünyada hiçbir ülke devlet başkanına yapılmamış. Bununla da biz gurur duymak istiyoruz.
Peki son anketlerden haberiniz var mı Sayın Vekilim?
Ya anketleri şimdi söylersek muhalefet şey yapar.
Ben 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 söyleyeyim.
Yok, söylemene gerek yok.
<laughs> Ben söyleyeyim.
Muhalefet perişan olur yani. Söyleyin siz de. <laughs>
<laughs> Peki ben o zaman söyleyeyim. Son bugün yüzde elli bir nokta beş
Ama yüzde elli bir nokta beş e, herhalde sanıyorum önümüzde üç sandık gelecek eğer anayasa değişikliği de olursa.
AK Parti.
E, önümüzdeki seçimlere kadar
yüzde altmışı garantiler gibi Sayın Başbakan da söylüyor. Yüzde altmışı kulislerde konuşuyor gerçi ama.
bu, bu ülke insanı bu, bu ülke insanı eğriyi doğruyu biliyor. E, nereye oy vereceğini, kiminle makara yapacağını, kime oy vereceğini biliyor. Kimin iş yaptığını, kimin konuşma yaptığını biliyor. Onun için ben buradan herkese teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Sesimizi bütün memleketimize, insanımıza duyurduğunuz için.
Biz de size teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyoruz.
Bizim bir mazeretimiz var da sizin aracılığınızla vekilimize iletebilir miyiz?
Bir saniye, bir saniye hemen burada yapalım. Hemen yapalım. Bu güzel bir şey. Sayın Vekilim, sizin ne kadar sizin ne kadar yer kısa kısa hemen Sayın Vekilim, bir vatandaşımızın bir sorunu varmış. Hemen şöyle ekranlara doğru. Buyur.
Ben e, bu ay maaşımı alamadım, emekli maaşımı.
Hacı köylüsü.
Kılıçköylü. Ma- Ak- Akıncılar Kılıçköy'ü. Maaşımı alamadım. Fakat ben bir işte çalışıyorum emekli olarak. Ticaret yapılandırmamı da yaptırdım. E, iki bin on birden beri şunu, şu anda ödüyorum. Sigortada da aynı şeyim çıktı. Onu da ödedim, bitirdim. Fakat e, geriye dönük benden on bir ay hem paramı ödedim hem bir para kesildi benden. E, tabii onun şeyini bulamadık. İst-, Ankara'ya merkeze iki defa dilekçe gö-, gönderdik. Onun da cevabını alamadık.
Şu andaki şeyin de dilekçesini yazdık.
Hemen hemen ya şey, yarın pazartesi günü saat dokuz buçukta bizim sekreteri ve danışmanı arıyorsunuz. Bilgilerinizi oraya veriyorsunuz. Hemen ben de salı günü e, öğrenip size biliyor, bildiriyorum geri.
Yani şimdi biz oraya e, merke, mer, mer, merkeze biz üç dört
Ya gerek yok, bana merkezi bırak, bana bildirsen ben hemen size telefonunu da bırak oraya.
o zaman heh.
Tamam. Vekilimiz de gereken konuyu halletmiş oluyor şu anda anladığımız kadarıyla ekranımıza. Teşekkür ediyoruz. Keselim Burak abicim. Sayın